Merhaba arkadaşlar. Bugün babam ve kardeşlerimle çok güzel bir oyun oynayacağız. Ama bu çok farklı bir oyun. Ne yapacaklar acaba bilmiyorum. Ve baba düşüncelerini alalım.
Şu anda düşüncelerim karma karışık. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Vallahi iyi de gelebilir, kötü de gelebilir.
Ne gelecekse?
Ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun Hüseyin?
Hı?
Ne gelecek?
Oyuncak gelecek.
Başka ne gelecekmiş?
Oyuncak gelecek.
Allah Allah. Ben hiç öyle zannetmiyorum oğlum.
Hı hı.
Şansına, kadere kısmet, hadi bakalım.
Hı hı.
Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Bu arada oyunumuzun ismi Kutuda Sürpriz Var. Şimdi babamın gözlerini bağlayacağım ve malzeme alıp geleceğim. Tamamdır. Şimdi malzemeleri getirelim. Arkadaşlar babama balkabağı koydum. Acaba bilecek mi? Götürüyorum. Evet baba, başlayabilirsin. Önünde önünde başlayabilirsin. <laughs> Ha, kutunun içinde.
Tam tabak bu oğlum.
<laughs> Hayır, içinde içinde.
Hı.
<laughs> Acaba bilecek mi?
Üçgen.
<laughs> Ne olduğunu bileceksin.
Ee, tatabiliyor muyuz?
Evet, her türlü bir şey yapabilirsin.
Patates mi?
Ne? <laughs> Buldun mu?
Yok ya. <laughs> Bu neymiş?
Üç bilme hakkın var. Üç tahminin var.
Kavun mu?
Hayır. İki hakkın kaldı. Bitirdin ya. Hadi artık.
Ay kabak.
Evet, bildin. Baba artık gözünü açabilirsin.
Bildim değil mi?
Evet, bildin. Ve ayrı bir sürprizim daha var.
Ay.
Her birinin başına yapıştırma yapıştıracağız. Ve babam bildiği için yapıştırma yapıştıracağız başına.
O ne kız?
Yapıştırma. Eğer siz de bilirseniz sizin de başınıza yapıştıracağım.
Öyle be, maskaraya çevirdiniz ya.
Şimdi sıra Fatma'da. Baba bağla Fatma'nın başına.
Acaba Fatma'ya ne çıkacak?
Gözüküyor.
Yok, onu ayarlayacağız. Tamam.
Tamam.
Göremiyorum ki.
Evet, görmeyeceksin zaten.
Ha ha ha.
Şimdi Fatma'nın malzemesini getiriyorum.
Hulusi kötü kötü gül. Ha ha ha. Gül aklına. Kahkaha at. Ha ha. Hadi sene.
Ha ha ha.
<laughs>
Fatma'ya limon koydum. Acaba tepkisi ne olacak? Şimdi Fatma'nın yanına gidiyoruz. Evet, Fatma'nınki de geldi. Hadi Fatma bakalım.
Bu benim o.
Hemen bildi Fatma da ya. Fatma evet limon.
Benimki zor oluyor.
Bildin.
Niye bana zor oluyor?
<laughs>
Anam da bana ne sana?
Şimdi Fatma'ya çıkartma yapıştıracağız. Çünkü bildi. Evet, Fatma'nın çıkartmasını da yapıştırdık. Sıra Hulusi'de. Hulusi'nin malzemesini alıp geliyorum. Hulusi'ye de bisküvi koydum. Acaba bilebilecek mi? Şimdi gidiyoruz. Hulusi'ninki de geldi. Hulusi başlayabilirsin.
<laughs>
Bakma bakma sakın.
Kek.
<laughs> Hulusi üç hakkın var. Birincisi gitti. Yiyebilirsin, yiyebilirsin. Bak tadına bir tane. Ne o? Hayır, gözünü açma sakın. <laughs> Hulusi ne o? Hadi bil.
Hmm. Bu ne?
Hadi. Söyle hadi, ne o?
Hı?
<laughs> Hulusi hadi.
Hmm. Bu ne?
Ama sen bileceksin.
Bu ne?
<laughs>
<laughs>
Hulusi sen bileceksin.
Ne?
Ne o?
Puppy.
<laughs>
Puppy.
Evet, bisküvi dedi, bildi.
Okay.
Uzun uğraşlar sonucunda Hulusi ne olduğunu bulabildi.
Atın mı?
Şimdi Hulusi'nin de çıkartmasını yapıştıralım. Yapıştır Fatma. Hı. Şimdi sıra babama geldik. Ben babamın malzemesini alıp geliyorum. Bunun içine çay koydum. Acaba babam bilecek mi? Tadı da yok, kokusu da yok. Acaba nasıl bilemiyorum. Şimdi götürüyoruz. Evet, babam bekliyor. <laughs> Geldi. Bakabilirsin.
Allah canını bana. Yine bir şey ver de ne var bunda?
Tadına da bakabilirsin, koklayabilirsin.
Tadına bak. Tadına bak. Tadına bak.
Ne ha?
Vallahi bilemedim ha.
Tadına bak, ne bileyim, kokla. Üç hakkın var.
Bu ne lan? Nane mi? Yok nane.
Hayır, iki hakkın kaldı. Bir tane söyledin.
Bu ne ya? Kokmuyor da ha. Hadi pul biber desem pul biber değil, aynı ona benziyor. Kek, kek desen.
Bir hakkın kaldı, bir hakkın kaldı. Son hakkın.
Hmm, biraz kokluyor da ya.
Son bir hakkın kaldı.
Çay mı ne? Çay mı? Ha?
Evet, bildin. <laughs> Evet.
Vallahi mı?
Çaydı bu.
Tadı da yok lan ağzıma da, Allah Allah.
Bak.
Ana vallahi çaymış.
Tamam. Böyle.
Fatma, yapıştırabilirsin babanın kafasına.
O da, o da en büyüğünü yapıştırıyor ha. Çok güzel. Maskara yaptınız babanızı.
Oo. Al.
Fatma'ya oyuncak top koydum. Acaba bilecek mi? Fatma'nın yanına gidiyoruz. Evet, Fatma seninki de geldi. Bak, hadi bil.
Bu ne ya? Bu top mu?
Evet, top. Fatma ne kadar çabuk biliyorsun ya.
Ben de.
Hemen buldun. Açabilirsin gözünü.
Ya bilmişim ya.
Evet. Baba Fatma'nın çıkartmasını yapıştır.
Benim.
Aa, Fatma al sana bir tane uğur böceği.
Benim. Yaşasın. Ben öğretmeni çok severim.
Evet, sıra Hulusi'de. Hulusi'nin malzemeni alıp geliyorum, tamam mı?
Benim. Tamam. Bir tane bir şey.
Hulusi'ye elma koydum. Şimdi Hulusi'nin yanına doğru gidiyoruz.
Bakalım
Acaba Hulusi'ye ne çıkacak? Bilecek mi acaba Hulusi?
Elma.
<laughs> Hulusi de çabuk bildin ya. Tadına bakmadan bildi hemen.
Tadına bakalım.
<laughs> Ama bildin.
<laughs>
İyi hadi neyse bak.
Oh, afiyet olsun.
Doğru muymuş? Bilmiş misin? Tamam, açabilirsin gözünü.
Güzel mi?
Hulusi hemen bildin ya.
Hulusi aşkım. Bak oğlucum. Ah, aferin.
Elma.
Evet.
Elma.
Şimdi sıra babamda.
Yaşasın.
Babamın malzemelerini getiriyorum. Babama biber koydum. Acaba tepkisi ne olacak? Heyecanla bekliyorum. <laughs> Evet, babamınki de geldi. Başlayabilirsin baba.
Hadi bebe.
Hulusi sus. Sus.
<laughs> En çok sevdiğim. En çok sevdiğim biber.
Evet. <laughs> Nasıl yiyorum baba ya?
<laughs>
Babam da çabuk bildi çünkü biberi çok sever. Sıra Fatma'da. Fatma'ya çekirdek koydum. Bence hemen bilecek. Bakalım hemen bilecek mi? Evet, Fatma'nınki de geldi. Bu, bildin mi Fatma?
Hayır bilemedim.
<laughs>
Hı? Kavun. Çekirdek.
Evet, çekirdek.
Kavun.
<laughs> Fatma kavun ne alaka?
<laughs>
Açabilirsin gözünü.
Çok güzel kızım benim. Dur prensesim.
Çekirdek değil.
Çıkartman düştü.
Aa.
Al bakalım benim prensesi.
O ne? Prensesim değil. Bu ne?
Kebelek.
Pembe. Yok yok bu kelebek değil.
Şimdi sıra Hulusi'de. Hulusi'nin malzemesini alıp geliyorum.
Zeytin böcek. Tamam.
Sıra Hulusi'de. Hulusi'ye zeytin koydum. Bence hemen bilir. Çünkü zeytini çok sever. Evet, Hulusi'ninkileri de getiriyorum.
Zeytin.
Evet. <laughs> Hulusi ne çabuk biliyorsun ya.
Fatma şunu kardeşine yapıştır bakalım. Bu arada Fatma da zeytinleri götürüyor. Açamadı ki.
Çıkartamadın ha. <laughs> Hulusi ne kadar çabuk bildin ya. Evet. Son malzemeyi getiriyordum. O da babama. Getiriyorum şimdi. Babama Barbie bebek koydum. <laughs> Çok komik bir şey koydum. Acaba bilecek mi? Bilir ya. Çok kolay bir şey çünkü. Evet, babamınkini de getirdim.
Bu ne lan?
Barbie bebek.
Uçak mı?
Ya.
Bana uçak.
Şura kan, şura kuyruk.
<laughs>
Kanat.
Hayır, iki hakkın kaldı.
Drone mu küçük?
Anne bize drone yok ki.
Yok mu? Attım buradan. <laughs>
Barbie
<laughs>
Acaba ne bu? Onu onu.
Barbie bebek.
Aa, Hulusi'den kopya çekeyim.
Ya Hulusi neden söyledin ki?
Evet. Bebek. Barbie bebek. Evet bildim.
<laughs> Sen bilmedin ki Hulusi söyledi.
<laughs> Ben bildim. Ama bildim. Değil mi oğlum?
Ama Hulusi niye
Hulusi
Evet baba.
söylüyorsun ki?
teşekkürler.
Ama, ama Barbie bebek.
Açayım mı gözümü?
Aç aç.
Babam değil mi?
Ama babanın bilmesi gerekiyordu.
Ama babam demedi.
Ama o bilecekti ama belki bilirdi.
Onunla seni düğerdim.
<laughs>
Çok komiksin.
Bu videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.